Antep Herifleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Evet, yanlış duymadınız. Ben de yanlış söylemedim. Derneğin adı tam olarak bu. Üstelik üye olmak da öyle kolay değil.
Gaziantep'te işitme cihazı kaybolan 4 yaşındaki Reşit Polat'ın imdadına Ahbap yani Anadolu Halk ve Barış Platformu koştu.
Sosyal yardımlaşmadan belirli bir yardım edebileceklerini söylediler. Tabii bütün yollar tıkanınca Haluk Bey sağ olsun yani bir kampanya başlattı. Yeleğini satışa çıkardı.
Lösemili Çocuklar Vakfı LÖSEV bir satış mağazasını daha İstanbul'da açtı.
Burası bizim bir ikinci evimiz. Burada aile gibiyiz.
Dernek, örgüt, kuruluş, faaliyet. Türkiye'de çoğunluk tarafından anlamı tam olarak bilinmeyen bazı kavramlar var. Bunların en önemlilerinin başında da sivil toplum geliyor. Sonundaki kelime için tercih ne olursa olsun, sivil toplumun sözlükteki anlamı, devletin denetimi altında olmayan, kararlarını bağımsız olarak vererek toplumsal etkinliklerde bulunan bireyler topluluğu.
Sivil toplum, bireylerin devlet ve özel sektör dışındaki örgütlenmeleriyle, yani dernekler, vakıflar, sendikalar, gönüllü gruplar gibi toplumsal yapılar aracılığıyla toplumun sorunlarına çözüm bulmaya çalışan, buna katkıda bulunan bir olgudur, kurumlar topluluğudur. Burada birey olmak, ben de varım, benim de çözüm önerilerim var, destek olmalıyım diyen herkes gönüllü olabilir, isterse üye olabilir.
İçişleri Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de toplam 310.711 sivil toplum derneği bulunuyor. Bunların 101.803'ü aktif durumda. Çocuk dernekleri, kadın hakları savunucuları ve hayvan hakları dernekleri gibi ilk akla gelenler bir yana, İçişleri Bakanlığı tam 21 ayrı kategoride sivil toplum derneklerini listeliyor. Bunların arasında özellikle 6 Şubat depremlerinden beri çok ön planda olan Ahbap da var. Kimi zaman bir şaka konusu olan ABC Mahallesi Kuşları Yaşatma Derneği gibi dernekler de. Kısaca sivil toplum kavramı oldukça geniş bir alanı tanımlıyor.
İnsana dair sorun varsa sivil toplum bu alana dair çözümler üretir. Bu nedenle sivil toplumun alanı sınırsızdır. Çok konu içerir. Orman işçilerinin STK'ları, sendikaları var. Memurların sendikaları var. Bunlar neler yaparlar? Örnek vermek gerekirse bu STK'lar ormanlarımızın korunması için çalışırlar. 7 milyon 89 bin orman köylüsü var. Bu orman köylülerin haklarını korumak, ormanların yağmalanmasını engellemek, vahşi kesimi durdurmak için çalışıyorlar ve topluma, çevreye duyarlı bir STK'nın yapması gereken her şeyi yapıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de her konuyla ilgili, her alanla ilgili çok çalışmalar yapan, gayet başarılı olan STK'lar var.
Türkiye'de sivil toplum kavramının tam olarak bilinmemesinin bir sonucu olarak halk arasında sivil toplum kuruluşlarıyla siyasi partilerin arasındaki fark tam olarak bilinmiyor. Bu da siyasetten uzak durmak isteyen insanın sivil toplum kuruluşlarından da uzak kalmasına sebep olabiliyor.
Aslında sivil toplum kuruluşlarıyla partilerin ortak özellikleri de var. Bunlardan bir tanesi hep ikisinin de sermayesi insan. İnsan olmadan ne sivil toplum kuruluşları olur ne de siyasi partiler olur. Ama STK'lar biraz daha biz olmak demektir. Aslında bir bakıma sivil toplum tam olarak bizim mutluluklarımızı, üzüntülerimizi, aşklarımızı, hasretlerimizi ve kavgalarımızı ifade eder. Bizi biz yapan, insan yapan bütün değerler sivil toplum kuruluşlarında aslında fazlasıyla ifade edilebiliyor.
Sivil toplum kuruluşlarına katılım konusunda çekinmenin bir diğer sebebi de düzen bozuculuk algısı. Var olan sorunların giderilmesi için çalışan bu kuruluşların üzerindeki düzen bozucu algısı, katılmak isteyen insanların bir kısmını da korkutuyor.
Yani tam tersine sivil toplum, toplumu geliştiren, demokrasiyi güçlendiren bir araçtır. Latince sivil vatandaş olmaktır ve medeniyet kelimesinin de bence köküdür. Sivil toplum çalışmalarına katılmak bence vatandaşlık görevidir. Çocuk yaşlarda gönüllülük esasıyla aslında en başta ebeveynler buna destek vermelidir.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre herkes önceden izin almaksızın dernek kurma ya da bir derneğe katılma hakkına sahip. Ancak denetimi de özel kuruluşlar tarafından değil, devlet tarafından yapılmakta. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü, Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarının denetimini yapmakla görevli. Özellikle son yıllarda sivil toplum kuruluşları hakkında çıkan yasal düzenlemeler, bu kuruluşların aktifliğine de olumsuz etkide bulunuyor.
Sivil toplum kuruluşları baskı altında olmamalı. 7262 sayılı kanunla birlikte 20 Aralık 2020, 12 Aralık 2020 tarihinde bir karar alındı. Bu kararla birlikte sivil toplum kuruluşları aslında özgürlükten uzak hale getirildi. Niçin? Yani bir vilayetin en üst kademesindeki insanın iki dudağının arasında artık STK'ların kapatılması, işte malına el konması veya kayyum atanması, bu hiç doğru değil ve demokratik değil. Sonuçta eğer bir STK kapanacaksa buna karar verecek olan birim mahkemelerdir, hukuktur, adalettir. Sivil toplum kuruluşları denetlenmeli ama bir o kadar da desteklenmeli. Bence özel bir kurum tarafından yönetilmeli sivil toplum kuruluşları.
Toplumda oluşan yanlış algı, yasal düzenlemeler, bir yandan çalışıp aileyle ilgilenirken bir yandan da bu çalışmalara ayıracak vakit bulamama. Sebepleri ne olursa olsun, Türkiye'de insanların sivil toplum çalışmalarına olan ilgisinin olması gerekenden az olduğu ortada. Önce bunun değişmesi gerekiyor.
Özellikle Avrupa'da, gelişmiş ülkelerde 1,5 milyon, 2 milyona yakın STK'lar var. Türkiye'de bu oran çok az. Dolayısıyla gönüllülük esasının anlatılabilmesi, gönüllü olmanın önemini çok daha iyi vurgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Sivil toplum çalışmaları bir demokratik haktır ve sorunların çözümüne dair aktif rol oynayarak sorumlu olmak demektir. Böyle bir sorumluluk duygusu toplumlara barış, adalet, bence gelişmeyi sağlamak için mücadele etmek anlamına da geliyor. Niçin bozgunculuk olsun veya niçin bozuculuk olsun? Sivil toplum Gelişmiş ülke ve toplumlarda çoktan saygın yerini aldı ve önemli bir güç. İnşallah Türkiye'de de bu böyle olacaktır. Ben buna canı gönülden inanıyorum.